Ne oluyor lan?
Kaldır elleri kaldır kaldır kaldır.
Kaldır. Kaldır. Silahını kaldır. Silahını al. Tabanca. Otur şuraya. Otur. Otur. Bağla adamı bağla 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 çabuk. Konuş BB'ler nerede?
Bilmiyorum.
BB'ler nerede?
Bilmiyorum.
Envanterin yerini söyle.
Bilmiyorum.
Çabuk bağlayın. Hepsini tek tek anlatacaksın. Airsoft oyuncakları nerede?
Bilmiyorum dedim ya.
Ah!
Tamam.
BB'ler nerede?
Tamam, tamam söyleyeceğim.
Neredeler?
Tamam.
Söyle.
Şur şurada kasanın içinde.
Kontrol edin.
Buraya saklamışlar.
Alın hepsini alın. Daha çok Airsoft oyunumuz olacak. Çok. BB lazım. Kıtlık var. Sana teşekkür ediyoruz. Fakat üzgünüm dostum.